Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın diyorum. Uzun zamandır size günaydın dememiştim. Bugün hava yağmurlu gibiydi. Daha doğrusu çok az böyle ahmak ıslatan diyorlar ya, o türden bir yağmur yağıyordu. Ben de şimdi fırına gittim. Bakın, poğaça, simit, kruvasan, her şeyi aldım. Hepinizi kahvaltıya bekliyorum. <laughs> Birlikte kahvaltı yapalım. Olur mu? Hani gezmeye hep birlikte gidiyoruz ya. Şimdi kahvaltıyı da birlikte yapabiliriz, değil mi? Benden davet etmesi. Gelirseniz birlikte kahvaltı yaparız. Evet. Şimdi sağımıza solumuza baktık. Ezilmeden karşıya geçtim. Ve bakın yağmur nasıl da güzel, nasıl da narin narin yağıyor. Arkadaşlar, şimdi hazır böyle video çekerken size şöyle bir şey de söyleyeyim. Yarın 1 Eylül. 1 Eylül benim doğum günüm. Yani bir aksilik olmazsa yarın akşam canlı yayın açmak istiyorum ve hepinizi de bekliyorum. Doğum günümü kutlayacağız. Oldu mu? Şimdi ben sizlere kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin ve yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.